İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü buyuruyor ki güneş sadece YUŞA İbni Nun için tutulmuştur. Beyt-i Makdis'e yapmış olduğu bir gazvede Allah onun için güneşi tutmuş batırmamıştır. Bir kadınla nikah akdi yapmış olan ve henüz onunla gerdeğe girmemiş olan kimse benimle beraber savaşa çıkmasın. Bir ev inşaatına başlamış olan, evin çatısını henüz tamamlamamış olan kimse benimle beraber sefere savaşa çıkmasın. Hayvan sürüsü almış olan ve onların doğum yapmasını bekleyen kimse benimle beraber sefere çıkmasın. Ondan sonra Müslümanları aldı ve sefere çıktı. Öyle bir olun ki kardeşlerim, peygamberler yola çıktıkları zaman şöyle şöyle olanlar benimle beraber gelmesinler dedikleri adamlardan olmayalım. Kadına gönlü düşmüş, eve gönlü düşmüş, arabaya gönlü düşmüş, hayvana gönlü düşmüş, ticarete gönlü düşmüş, planlar yapmış ve yaptığı planların esiri olmuş, uzun projeler çizmiş ve uzun projelerin esiri olmuş. Böyle insanlardan olmayalım. Çünkü böyle insanlar peygamberlerin davalarının yolcuları olamazlar. Bu kıssa da böylece başladı. Yani kıssa niye başlamış kardeşlerim? Kıssanın başlama sebebi daha bilgili olan bir insana yolculuk yapmış Musa aleyhisselam ve bu yolculukla beraber de bu kıssa başlamış. Şimdi diyor ki Allah azze ve celle, Musa aleyhisselam yanındaki hizmetli gence dedi ki, feta Arap lügatında genç demek. Lakin aynı zamanda hadim, hizmetçi olan insan için de kullanılıyor. Musa aleyhisselam ona dedi ki diyor. Kim peki bu genç? Musa aleyhisselamın yanında olan bu genç, bu YUŞA İbni Nun. İsrail oğullarının peygamberlerinden, nebilerinden olan YUŞA İbni Nun. Nereden biliyoruz peki biz bunu? Yine İmam Buhari ile Müslim'in Allah Resulü'nden bu kıssayı anlatırken Musa yanına YUŞA İbni Nun'u da aldı ve beraberce yola çıktılar demesinden biliyoruz. Yani kafamızdan ya da İsrailiyat haberlerinden değil, aleyhissalatu vesselamın bize bildirdiğinden biliyoruz. Bu YUŞA İbni Nun ile alakalı biraz bunun üzerinde duracağız kardeşlerim. YUŞA İbni Nun bir genç, bir peygambere hizmet ediyor. Bir peygamberin yanında onun balık torbasını taşıyor, onun yemeğini hazırlıyor, ona hizmet ediyor. Zannetmeyin ki bu tarihte öyle çok bilinmeyen, tanınmayan, işe yaramayan biri, ondan dolayı bir peygamberin yanında onun işte tabiri caizse günümüz ifadesiyle söylüyorum, yoksa haşa onlardan ayak işlerini yapıyor. Asla. Bu bir peygamber ve İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü buyuruyor ki güneş Sadece YUŞA İbni Nun için tutulmuştur. Beyt-i Makdis'e yapmış olduğu bir gazvede Allah onun için güneşi tutmuş, batırmamıştır. Nasıl olmuş peki bu? Kıssanın tafsilatını Buhari ile Müslim rivayet ediyor. Allah Resulü buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlerden bir peygamber bir gazveye çıktı. Dedi ki insanlara gazveye çıktığı zaman, bir kadınla nikah akdi yapmış olan ve henüz onunla gerdeğe girmemiş olan kimse benimle beraber savaşa çıkmasın. Bir ev inşaatına başlamış olan, evin çatısını henüz tamamlamamış olan kimse benimle beraber sefere savaşa çıkmasın. Hayvan sürüsü almış olan ve onların doğum yapmasını bekleyen kimse benimle beraber sefere çıkmasın. Ondan sonra Müslümanları aldı ve sefere çıktı. Akşam vakti Beyt-i Makdis'e yaklaştı. Güneş batmak üzere. Kafasını kaldırdı, dedi ki ey güneş, sen de Allah'a memursun, ben de Allah'a memurum. Ne demek bu kardeşlerim? Yani sen batmakla memursun, ben de bu beldeyi fethetmekle memurum. Sen şimdi batarsan benim bu beldeyi fethetmem mümkün olmayacak. Sen de memursun, ben de memurum. Sonra Allah'a yöneldi. Ya Rabbi dedi, güneşi benim için hapset, güneşi benim için tut. Ben bu fethi gerçekleştireyim. Allah Azze ve Celle güneşi durdurdu. Bu peygamber gitti, orayı fethetti, ganimet aldı. Sonra kıssa bu şekilde devam ediyor. Yani YUŞA İbn Nun komutan bir şahsiyet aslında. Allah'ın kendisi için güneşin batışını durdurduğu bir şahsiyet ama kendisinden daha iyi bilen, kendisinden daha iyi olan bir peygamber olduğu zaman onun yolda çantasını taşımış, onun hizmetini görmüş, oturdukları zaman biraz sonra gelecek, ey genç bizim yemeğimizi hazırla demiş, onun yemeğini hazırlamış, onunla beraber yolculuğa, yolculuğa çıkmışlar. Ve bu okumuş olduğum, zikretmiş olduğum hadis-i şerifte Buhari ile Müslim'in rivayetinden kardeşlerim, şöyle bir nokta dikkatinizi çeksin. Kalbi bir şeylerle meşgul olan insanlar dava adamı olamazlar. Gözleri dünyanın süsüne takılı olan insanlar dava adamı olamazlar. Yola çıktıkları zaman sağlarına, sollarına, arkalarına bakmak zorunda olan insanlar dava adamı olamazlar. Bunu niçin söylüyorum kardeşlerim? Musa aleyhisselam yola çıkarken yanına yardımcı olarak YUŞA İbni Nun'u aldı. Ona hizmet etsin, yolda onun yükünü hafifletsin diye bu genci yanına aldı. Bugün bütün gençler Musa aleyhisselamın, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davasının hizmetçileridirler. Hepimiz bu peygamberlerin davalarının hizmetçileriyiz. Öyle bir olun ki kardeşlerim, peygamberler yola çıktıkları zaman şöyle şöyle olanlar benimle beraber gelmesinler dedikleri adamlardan olmayalım. Kadına gönlü düşmüş, eve gönlü düşmüş, arabaya gönlü düşmüş, hayvana gönlü düşmüş, ticarete gönlü düşmüş, planlar yapmış ve yaptığı planların esiri olmuş, uzun projeler çizmiş ve uzun projelerin esiri olmuş. Böyle insanlardan olmayalım. Çünkü böyle insanlar peygamberlerin davalarının yolcuları olamazlar. Kimler peygamberlerin davasına sahip çıkabilirler? Kalplerinde dava sevgisinden, fedakarlıktan, adanmışlıktan başka bir şey olmayan adamlar. Çünkü bu dava zor bir davadır. Bu dava emek isteyen bir davadır. Bu dava öyle bir davadır ki bu davanın harcında ya kan vardır, ya gözyaşı vardır, ya da ter vardır. Bu davada uyku yoktur. Bu davada kadınla eğlenmek yoktur. Bu davada çocuklarla eğlenmek yoktur. Bu davada dünya üzerine projeler yapmak yoktur. Bu davada vitrinlerin kulu olmak yoktur. Bu dava her şeyini Allah'a adayıp, her şeyiyle bu davaya teslim olup bu davaya hizmet edenlerin davasıdır. Ha böyle olmayan insanlar Müslüman değiller midir? Elbette ki Müslümanlardır. Ama öncü olanlar, işin ucundan tutanlar, kıyamet gününde peygamberlerin yanında saf tutup biz sizin davanızın emanetçileriydik diyebilecek olanlar gençler bu sıfatlardan kurtulmaları lazım. Çünkü kardeşlerim Allah وَمَا وَمَا جَعَلَ اللّٰهُ لِبَشَرٍ وَمَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ فِي جَوْفِهِ. Allah hiç kimsenin içine iki tane kalp yerleştirmemiştir. Yani aynı anda dünyayı seveceksin, aynı anda davayı seveceksin. Aynı anda dünyaya düşkün olacaksın, aynı anda davaya düşkün olacaksın. Allah kimsenin içerisine böyle bir kalp koymamıştır. Ya ahiretin ehli olacaksın, dünya şeriatın sana müsaade ettiği ve izin verdiği kadar kendisinden faydalanacaksın. Ya da dünyanın ehli olacaksın, ahiretten asgari oranda faydalanacaksın. Bugün kardeşlerim, İslam hobi olarak bu davayı gören insanlara muhtaç değildir. Yani hayatına normal şartlarda devam edecek fakat haftanın bir günü işte pazar günü gelecek, falanca hoca ders yapıyormuş, gidelim falanca hocayı dinleyelim, oturalım, dinimizi öğrenelim, kardeşlerle biraz sohbet edelim, ondan sonra evlerimize gidelim. Dava bugün böyle adamlar istemiyor.
Dava bugün aynı Musa Aleyhisselam'ın döneminde olduğu gibi, Aleyhisselatü Vesselam'ın geldiği dönemde olduğu gibi her yönden saldırıya uğradığı için ve içeriden kendi ehli bu davaya ihanet ettiği için dava her şeyini bu davaya feda etmiş, her şeyini bu davaya adamış gençlere muhtaçtır. Yani Musa'yla beraber yola çıkacak Yuşalara muhtaçtır. Allah Resulü ile beraber yola çıkacak Ebu Bekirlere muhtaçtır. Musab İbni Umeyr'lere muhtaçtır. Hobi olarak bu işi yapan adamlarla bu işin bir noktaya gelmesi, bizden öncekilerin bozduğunu ıslah etmemiz mümkün değildir. Onun için bu işe gönül vermiş olan gençler YUŞA İbni Nun'u iyi anlamaya çalışsınlar. Çünkü Musa aleyhisselam bir yolculuğa çıktığında herhangi birini değil, YUŞA İbni Nun gibi bir genci yanına aldı ve onunla beraber yola çıktı. Yine kardeşlerim şuna dikkat edin. Bu kıssada gençlerle alakalı ikinci pasaj okuduğumuz bu. İlk başta kimi okumuştuk? Ashab-ı Kehf'i okumuştuk. Ashab-ı Kehf aktif olan gençlerdi. Yani sancağı ellerine almış, tağutların karşısına dikilmiş, hakkı haykırmış olan insanlardı. Buradaki genç ise sancağı eline almamış belki ama sancağı eline almış olan bir peygamberin yanında durmuş ve ona hizmet etmiş olan bir gençti. Aslında Allah Azze ve Celle bu kıssalarla bizi terbiye ediyor. Ya öyle olun ya da böyle olun diyor. Yani ya sancağı eline alanlardan olun, tağutların karşısına dikilip İsqamu fekalu rabbuna rabbus semavati vel ard, ayağa kalktılar ve bizim Rabbimiz yerin ve göğün Rabbidir dediler. Ya bunlardan olun ya da bunu yapan insanların yanında hizmetli olun dedi Allah Azze ve Celle. O gençler gibi olun. Yolculuğun yükünü hafifleten, yolculuğun yükünü omuzlayan gençlerden olun dedi. Ya o ya da bu.